Biz iddianamelere baktığımızda da çocuklarla alakalı, gençlerle alakalı benim gördüğüm iddianamelerin neredeyse tamamında diyeceğim, belki kaçırdığım vardır ama herhangi bir e, hakaret ya da e, taş atma, herhangi bir yere fiziksel saldırıda bulunma, bir kişiyi yaralama, polis veya herhangi birini yaralama gibi suçları görmedim. Hiçbir iddianamede görmedim. Tamamında e, toplantı ve gösteri yürüyüşleri kanununa muhalefet var, yüzünü kapatma var e, ve direnme suçu var. Başka bir şeyle karşılaşmadım. Böyle bir suç yok zaten. Yok. Yani aslında yani ilk iki bin dokuz yüz on bir sayılı toplantı ve gösteri yürüyüşleri kanunumuzda var ama bunun oluşması için şartlar var. Bunların hiçbirisi oluşmamış. Yanımda bir iddianame var. Daha bugün aldım bu iddianameyi. Savcılık e, çok hızlı bir şekilde iddianame düzenlediği için memnun oluyoruz elbette. Bir kişiyle alakalı, şu an tutuksuz yargılanan bir kişiyle alakalı bir tane bile eylem söylememiş. Hangi eylem sebebiyle yargılanması gerektiğini ya da bu maddeden neden suçlaması, suçtan, suçladığını ifade etmemiş.